e, İngiltere'de aynı şekilde bir resesyon ve negatif büyüme söz konusu. Bir tek Almanya'da, o da binde üçlerde bir büyüme e, görüyoruz. Tabii ki Almanya'nın tek başına bütün Avrupa Birliği'ni sürüklemesi e, mümkün değil. E, dolayısıyla bu büyümenin yavaşlaması beraberinde Avrupa Birliği'nde çok önemli bir işsizlik sorununun da baş gö- göstermesine neden oldu. Örneğin e, Yunanistan'da ve İspanya'da işsizlik oranı yüzde yirmi beşlerde ve yirmi beş yaşın altında gençlerde işsizlik oranı yüzde ellilerin üzerinde. Bunlar son derece önemli rakamlar. Bir de şu açıdan önemli. İspanya ve özellikle Yunanistan e, biraz da politik bir şey, daha agresif, politik olarak daha agresif bir toplumsal yapıya sahip. Bu nedenle sosyal patlamalara daha uygun bir zemin oluşturuyor bu ülke özellikle. Buna İtalya'yı da belki eklemek gerekli var. Dolayısıyla işsizlik bu açıdan önemli bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Zaten dikkat ederseniz veya takip ettiyseniz eğer, örneğin Yunanistan'da krizin hemen öncesinde Yunanistan'ın referandum e, Avrupa I M F'den ve Avrupa Birliği'nden yardım istemesinden kısa süre önce orada generaller değiştirildi. Hemen arkasından e, İtalya'da olduğu gibi ya da İspanya'da olduğu gibi e, hükümette değişiklikler oldu ve e, iş başına teknokratlar geldi. Seçilme iktidara gelenler değil, artık teknokratlar bu ülkeleri e, yönetmeye başladı. Avrupa Birliği'nin bu önemli sorunları olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi böyle bir yapı içerisinde, kendi içerisinde büyük bir kaos yaşayan, e, aynı sesi çıkarmayan e, bir orkestra içerisinde bizim de yer almamız bu kaosu daha da artırmak anlamına gelir. Artı Türkiye'nin yapısını, konumunu da olumsuz etkileyecek e, bir pozisyon yaratabilir. E, Bu açıdan Avrupa Birliği de zaten bizim üyeliğimizi tartışabilecek durumda değil e, baktığımızda ve Türkiye'de e, girmek için artık eskisi kadar hevesli değil. Yani eğer daha önceki yüzde yetmişlerde olan katılma isteğine baktığımızda, halkın katılma isteğine baktığımızda bugün bu oranın yüzde ellilerin altına gerilediğini görüyoruz. Yani hem krizin ortaya çıkması, bu krizin, Avrupa'da krizin bize de bulaşma ihtimalini göz önüne aldığımızda Türkiye'nin zaten bu konuyu, yani Avrupa Birliği'ne katılma konusunu askıya alması en mantıklı bir strateji olarak gözüküyor. Avrupa Birliği'nde zaten bu konudaki hevesi daha da büyük ölçüde kırılmış gözüküyor. Çünkü kriz hem Amerika'nın hem de Avrupa Birliği'nin prestijini ve o gururlu bakış açısını büyük ölçüde olumsuz etkiledi. Bir demoralizasyona neden oldu gerçekten. Çünkü sorun altında sadece ekonomik nedenler değil, ahlaki bir takım nedenler yani de söz konusu krizin ortaya çıkmasında. Yani biraz önce bahsetmiştik işte e, Arjantin'in Ramirez'i riskli olmasına karşılık diğer risksiz menkul, risksiz kişilerin e, kredi ve risksiz kişilere verilen kredilerin içerisinde bir paket yapıp riskli olanlarla riskli olan hepsini menkul kıymet haline getirip yatırımcılara satılması söz konusu burada. Ve bu menkul kıymetlere de reyting kuruluşlarının en yüksek notları vermesi. Yani içinde büyük riskler barındıran, büyük risklerle birlikte risksiz bir takım e, alacaklar da barındıran bu menkul kıymetlere reyting kuruluşlarının A A A notlarını, yüksek notları vermesi, yatırımcılar da buna inanarak bunları satın alması. Yani ortada bir şey var gerçekten. Ahlaki bir e, sorun da var işin içerisinde.
Ee, <clears throat> tabii bu birazcık dediğim ya hırsla ilgili, yani para kazanma hırsı, kar etme hırsı e, bazen e, etik değerlerin önüne çıkabiliyor. Şirketler e, tabii bu hataları yapınca, ki özellikle bunlar hani e, küresel şirketlerse veya da çok büyük uluslararası şirketlerse bu ciddi anlamda bütün dünyaya bir maliyet çıkarabiliyor. Biz bunu görmüş olduk. Şimdi e, tekrar ben hatırlatayım. Doçent Doktor Turgut Özkan cevaplıyor. Gençler soruyor. O yüzden ben yine hemen sözü gençlere veriyorum.
Ee, küresel kriz ortamında A B'nin temel sorunlarını biraz bahsettiniz ama e, A B neden bu kadar fazla etkilendi acaba? Onu öğrenmek istiyorum da.
Evet, e, tabii ki A B daha entegre bir yapı sergiliyor diğer gelişmekte olan ülkelere kıyasla. Amerika ile olsun, diğer e, ülkelerle olsun. E, bu entegrasyon tabii ki Amerika Birleşik Devletleri'ndeki krizin e, Avrupa'ya da sıçraması neden oldu. Çünkü Amerika, Avrupa'daki birçok bankanın e, Amerika Birleşik Devletleri'nde de faaliyeti var. Veyahut da faaliyetlerden kastımız e, oraya kredi veriyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'ne kredi vermiş durumlar. Veyahut da Amerika'daki o mortgage krizine sebep olan menkul kıymetleri Amerika'daki yatırım bank, Avrupa'daki yatırım bankaları ve normal bankalar da satın almış durumdalar. Dolayısıyla bu menkul kıymetlerin e, riskli olduğunu ortaya çıkması bu menkul kıymetlerin değerinin çok büyük ölçüde e, düşmesine e, neden oldu. Artı e, Avrupa'daki bankaların yanı sıra Amerika Birleşik Devletleri'nde bankaların da Avrupa Birliği'nde bir takım yatırımları var. Dolayısıyla bu vasıtayla Avrupa'daki, şey, Amerika'daki kriz e, bu bankalar vasıtasıyla Avrupa Birliği'ne de e, taşınmış oldu. Zaten biraz o, sorun sistemsel aslında, yani e, Avrupa ve Amerika sonuçta liberal sisteme sahip, yani veya kapitalist sisteme sahip ülkeler. Bunların e, yapıları veyahut da e, o ekonomik e, ilişkileri birbirlerine soyutlanamaz. Dolayısıyla birisinin ortaya çıkan bir kriz muhakkak diğerini de bir şekilde etkiliyor. E, bundan dolayı sistemsel bir sorun ol, olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu sistemsel sorunun da Avrupa'ya da sirayet etmesi e, kaçınılmaz bir durum olarak ortaya çıkıyor.
Şunu söyleyebilir miyiz hocam o zaman, hani zincirin en zayıf halkası kadar güçlüsünüz. Avrupa Birliği hı hı. bunu öğrenmiş oldu ki o zincirde çok zayıf halka olduğunu ve zayıf halkaları kadar güçlü olduklarını e, evet. herhalde öğrendiler. Yani,
Bir de şöyle bir şey var aslında.
Ee, biraz önce söylediğim veya da konuşmamızın başında söylediğim bin dokuz yüz doksan altıdan sonraki e, değişiklik, yani Sovyetlerin yıkılmasıyla ortaya çıkan değişiklik çok önemli bir kutuplaşmaya da neden oldu. Yani o e, süreden itibaren Amerika bir süper güç haline geldi. Evet. E, Avrupa Birliği de ikincil bir pozisyona oturdu. Ve burada bunları destekleyen de tabii ki Amerika'nın para birimi, doların ve Avrupa'nın eurosunun e, son derece büyük bir etkisi var. Yani bunlar, bu paraların Amerika ve Avrupa e, paralarının rezerv para olması, yani uluslararası işlemlerde e, kullanılan para birimi e, olarak kabul edilmesi ve e, diğer ülkelerin merkez bankaları tarafından büyük ölçüde rezerv olarak tutulması e, bu ülkelerin ithalatlarının finansmanını kolaylaştırdı. Yani para basıyorsunuz, bir satın alma gücü yaratıyorsunuz. Bastığınız parayla matbaa maliyetine katlanıp bununla da ithalatınızı gerçekleştiriyorsunuz. Bu tabii ki e, o ülkelerin e, halkının veyahut ekonomisinin rehavete kapılmasına neden oldu. Üretmek yerine bu yöntemle para basarak e, ülkenin ithalatını veya tüketimini finanse etmeye başlıyorsunuz. Bu durum Amerika Birleşik Devletleri'nden örneğin doksan altıdan sonra e, iki bin altılara geldiğimizde, iki bin yedilere geldiğimizde e, tasarruf oranı negatife dönüştüğünü görüyoruz. Bunun anlamı Amerika'daki e, kişilerin borçlanmaları, yani gelirlerin daha fazla tüketmeleri e, anlamına geliyor. Avrupa Birliği'nde de benzer bir şey var. Tüketim alışkanlığının büyük boyutlara ulaşması. Ama e, üreten kesim var. O kesimde e, özellikle Asya ülkelerinde ve Güney Amerika'da yoğunlaşmış durumda. Yani bir tarafta tüketim e, tüketen Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği, buna karşılık üreten Çin, Rusya e, veyahut da Asya ülkeleri gibi veyahut da Güney Amerika gibi ülkeler. İki kutuplu bir hale dönüştü. Üretenlerin tabii ki bunda etkin olması veyahut da krizden daha az etkilenmesi kaçınılmaz bir şey. Çünkü ortaya çıkan ilk hareket veyahut da krizin temel nedeni parasal bir hareket. Kriz artık bankacılık kesimde, finansal kesimde ortaya çıkan e, temel sorunlar olarak diğer sektörler de etkiliyor. Fakat etkileri reel sektöre bu kadar fazla olmuyor. Yani bizim gibi ülkelerin veyahut da e, Asya ülkelerin, Güney Amerika ülkelerinin fazla etkilenmemesinin altında yatan temel neden bu. Parasal e, kriz, parasal kesimi, finansal kesimi çok büyük ölçüde etkiliyor ama reel kesime etkisi aynı şekilde ortaya çıkmıyor. Bu nedenle üretim yapan Asya ülkeleri, e, bizim gibi ülkeler veyahut da Çin, Rusya gibi ülkeler bu krizden daha az etkilendiler.
Evet, ben hemen sözü yine gençlere vermek istiyorum. Evet.
E, hocam Amerika'da e, Amerika'daki krizin asıl yapısal sorunlardan kaynaklandığını söylediniz. Sizce Türkiye'de de e, bu tarz yapısal sorunlar var mı krizi işaret edebilecek olan?
Evet, biraz önce temel nedenleri, yani Türkiye'nin karşı karşıya bulunabileceği sorunları üzerine geçtik. Cari açıktan, büyümeden ve Enflasyon da buna eklemek lazım tabii ki. Enflasyon da diğer bir sorun olarak, işsizlik de buna eklemek lazım. E, fakat enflasyon mesela e, Türkiye'de bir dönem yüzde yüz kırk birlere kadar çıkmış e, bir sorun olarak karşımıza duruyor idi. iki bin bir krizinde sadece bir aylık enflasyon yüzde on dörtleri aşmıştı. Fakat bugün uygulanan politikalar, Merkez Bankası'nın başarılı politikaları e, bu oranların yüzde yedi nokta dörtlere kadar gerilemesini sağladı. Enflasyonun azalması e, veyahut da geriletilmesi tabii ki birçok sorunun daha kolay halledilebilir hale gelmesine neden oluyor. Bir defa enflasyonun düşmesi veyahut da büyük ölçüde enflasyon konusundaki dalgalanmanın azaltılması faiz oranlarındaki büyümedeki dalgalanmaların da büyük ölçüde dalga boylarını kısaltıcı bir etki yaratıyor. Bu ileriyi önünüzü daha rahat görmenizi sağlıyor. Tabii ki yani Türkiye'nin de uluslararası piyasalara entegre olmasının Amerika ile özellikle Avrupa Birliği ile ilişkilerinin yaratacağı bir olumsuz faktör var burada kriz nedeniyle. Türkiye'nin e, zayıf yanlarından birisi bu söylenebilir. Bu olduğu söylenebilir. Örneğin kriz öncesinde Türkiye'nin ihracatının e, yaklaşık olarak yüzde elli altısı Avrupa Birliği'ne gerçekleştiriliyor idi. E, fakat Türkiye krizle birlikte çok büyük bir dönüşüm gerçekleşti. Bu gerçekten rotanın, o büyük e, geminin rotasının çevrilmesi, buzdağına çarpmaktan kendimizi korumak için rotanın çevrilmesi o kadar kolay bir şey değil. E, bunu da takdirle karşılamak lazım gerçekten. yüzde elli altılardan yüzde otuz dörtlere geriledi Avrupa Birliği'ne yaptığımız ihracat. Ve ihracatın toplam artış oranının düşmemesine rağmen bunu yaptı Türkiye. Bu önemli bir değişim gerçekten. Son dönemde tabii ki yüzde otuzlardaydı bizim ihracatımızın artış oranı. yüzde otuzluk ihracat artış oranları gerçekleştiriyor idik. Ee, bu oran iki bin on iki yılında yüzde on üçlere kadar geriledi ama artmaya devam ediyor ihracat. Ee, iç talep olmamasına rağmen Türkiye'nin üç nokta iki büyümesi de bu ihracattaki artıştan kaynaklanıyor. İç büyüme yok ama ihracattaki artışı sürdürmemiz, yani bizim e, ihracat yaptığımız ülkeleri çeşitlendirmemiz, malları çeşitlendirmemiz, ihracat yapacağımız potansiyel ülkelerle daha sıkı ilişkiler kurmamız, orada büyükelçilikler, e, ticaret ataşelikleri aşmamız e, bizim ihracatımızın yönünün değişmesine ve ihracat artış hızımızı sürdürmemize e, yaradı. Dolayısıyla böyle büyük değişiklikle sorunları, e, sorunlar daha kolay baş etmemizi sağlıyor. Enflasyonun düşmesi, ihracat artışıyla e, e, işsizliğin azalması, faiz oranlarının buna bağlı olarak gerilemesi, bunlar hepsi dalgalanmanın yaratacağı belirsizlikleri büyük ölçüde azalttığı için, sınırlandırdığı için bu nedenle bizim gelecekle ilgili beklentilerimizin daha netleşmesine, önümüzü daha iyi görmemize neden oldu. Bu tabii ki pozitif yanları. E, negatif yanları var tabii ki. Yani e, krizin daha da büyümesi, Avrupa Birliği'ndeki, Amerika'daki krizin daha da şiddetlenmesi, bizim biraz önce saydığımız bu sorunların, cari açık, enflasyon, e, büyüme, e, işsizlik gibi sorunların daha da hızlı artmasına neden olabilir ve bir sorun oluşturmaya başlayabilir. Ama şu noktada çok hayati sorunlarımızın olmadığını e, söyleyebiliriz.
Evet.
Yurt dışından bazı yazarlar ve düşünürler tarafından Merkez Bankamızın politikalarının çok başarılı olduğu söylendi. Sizce Merkez Bankamız ne kadar başarılı hocam?
Evet. Ee, öyle şey görüşler vardı. Ee, mesela ger- gerçekten Türkiye'ye gelen e, çok ünlü iktisatçılar e, ve I M F'de Dünya Bankası'nda çalışmış e, baş ekonomist Joseph Stiglitz var mesela. E, onun söylediği bir şey var. Türkiye Nobel ödülüne, Türkiye Merkez Bankası Nobel ödülüne layık görecek politikalar izledi e, şeklinde.